Arkadaşlar selamlar, ben Ozan Hoca. 2021 Yökdil Fen Bilimlerinde çıkmış bir cümle tamamlama var önümüzde. Dilerseniz beraberce bir sorumuza bakalım. Şimdi sorumuzda yan cümleler yani bağlaçlar şıklara verilmiş. Bizde bir ana cümle var. Tabii ki öznesi, fiili ve nesnesini iyice inceleyerek uygun şıkkı bulmaya çalışalım beraberce gelin. Şimdi ilk olarak hemen öznesinden bir başlayalım. Yapay görme implantları. Güzel, tamam hocam. Fiilimiz burada are often able to improve demiş. Pozitif ve modal ifadesi de var. Bunu bir arazdan yazacağım. Geliştirebilirler yani diyor. Pozitif konuşuyor. Bir de nesnesine bir bakayım, tam çeviri yapalım. Nesnemizi de gördüğünüz gibi diyor ki yapay görme implantları genellikle kişinin şekilleri ve hareketleri tanıma, recognize, tanıma yeteneğini geliştirebilir diye bir ifade. Yapay görme implantları kişinin tanıma şekilleri ve hareketleri tanıma yeteneğini geliştirebilir diye bir pozitifli ve bir içinde şuraya da yazalım hemen modal ve bir de pozitif bir cümlem var. Bu ne işime yarayacak hocam? Şimdi tabii bu soruda belki uygun olmayabilir ama bir modal ve bir pozitiflik bir yapı görüldüğünde şahsın aklına zıt bağlaçlar gelebilir. Yani şöyle, tablet bilgisayarlar size fayda sağlayabilir fakat gibi veya Türkiye'nin başkenti Ankara olabilir ama İstanbul en büyük şehridir gibi sanki bir olasılık zıtlık ilişkisi yaratabileceğinden adayların sınavda bir pozitif ve modal gördüğünde her zaman koşul bağlaçları değil de zıt bağlaçların da olabilme ihtimalini göz önünde bulundurmaları gerekiyor arkadaşlar. Neyse uzatmayayım soruyu. Şimdi şıklardan yavaş yavaş başlayalım. Hemen yine bir hatırlatmak için yapay görme implantları genellikle yeteneği geliştirebiliyor. Adana'dan başlıyorum. Adana bir whereas. Tamam. Taban tabana bir kıyaslama, tam bir zıt yapacak. Neyi kıyaslayacak? Hemen öznesine bakacağım. Öznesi diyor ki, hatta sorumuz klinik çalışmalarda bir dizi farklı tasarım kullanılırken, bir dizi birçok sayıda farklı tasarım kullanılırken yukarıda kullanılmıyor mu? Veya bir dizi farklı tasarımın karşılığına uygun bir öznemiz mi var da bir karşılaştırma yapacağım? Bir eksi artı mı var? Beğenmedim, bir daha söylüyorum. Klinik çalışmalarda bir dizi farklı tasarım kullanılırken deyip de soruya yapay görme implantları bu yetenekleri geliştirebilir ifadesi tutmuyor bence. Adana bizim için ölmüştür. Bursa'ya bakalım. Bursa'da bir sebebimiz var. Bakalım sebebini söyleyecek.
Soru neydi ki? Hocam able to improve yapıyordu çünkü diye açıkla. Şimdi tam çünkü diye açıklayacağım ama sorunun içindeki bu not be ifadesi cümleyi negatif yaptığı için sebep bir ifadenin sonucu nasıl pozitif olsun ki? Yani bir problem çözüm ilişkisi olmadığı takdirde eksiye eksi artıya artı gidilmesi gerekiyor. Zaten buradan kaybetti. Diyor ki çünkü bazen hastayla uyumlu olmayabilirler. Nasıl? Yani dığı için diye çevireyim çünkü çevirmeyeyim. Hastayla uyumlu olmadığı için mi yapay görme implantları genellikle kişinin şekilleri ve hareketleri tanıma yeteneğini geliştirebiliyor? Kesinlikle Bursa'da bizim için ölmüştür. Ceyhan'a bir bakalım. Ceyhan'da bir zıt bağlacı güzel olabilir. Bir bakalım neyi bozacak? Hangi özneyi mi, fiili mi, miktarları mı bozuyor, tarih zıtlığı mı yapıyor? Bir ögeyi bir şeyi değiştirmesi gerekiyor. E rağmen diye de çevrilebiliyor. Tamam. Şimdi the implants have made life easier ifadesi şurayı alırsam, bu made life easier for those with poor vision demiş. Yani burada da bu cümlenin ben pozitif olduğunu düşünürsem çift pozitife siz nasıl olduğuyla cümle kuracaksınız? Hani bu zıt veya beklenilmeyen durum bağlacı değil miydi? Değil mi? Ne diyor? İmplantlar görme bozukluğu olanlar için hayatı kolaylaştırsalar bile, kolaylaştırmalarına rağmen, görme bozukluğu yaşayan insanlara hayatı kolaylaştırmalarına rağmen zorluk demen lazım ama yukarıda gördüğün gibi improve'la pozitif var. Ceyhan da benim için ölmüştür. Denizli'ye bakalım. Denizli sebep verecek. Ver bakalım sebebini verebiliyor musun? Yapay görme implantları yeteneğimi geliştiriyormuş. Niye diye soru soracağım. Bakalım ne söyleyeceksin bana da. Şuradaki bu özne nedir? Yani bu konu bütünlüğü yok ki bu öznede. Yani bu suni sistemlerin çözünürlüğü ifadesi, yani yapay sistemlerin çözünürlüğü tasarımlarında önemli bir husus olduğu için. Tasarımlarında önemli bir olay, bir husus olduğu için. Arkadaşlar kesinlikle özne uyumu yok burada. Yani anlam bütünlüğünü oluşturamıyorum. Sebep sonuç ilişkisi maalesef ben bunu da beğenmedim. Belki Denizli'ye takılabilirdiniz yine sınavda ama bakalım Edirne'yi bir görelim. Potansiyel şık bu kaldı. Even though, tamam zıt. None of currently available technologies demiş. Tamam. Şimdi burada şu ifade full vision ifadesi en azından yukarıdaki o artificial vision implants ifadesiyle konu alakalı bir küçük bir çeviri yapayım ben size. Bir görelim bakalım beklenilmeyen durum ifadesi var mı? Şu anda currently mevcut teknolojilerin hiçbiri tam görüşü geri getiremese de, yani restore full vision'ı tam yapamasa da şu andakiler, Yapay görme implantları genellikle kişinin şekilleri ve hareketleri tanıma yeteneğini geliştirebilir ifadesiyle bence Edirne burada, bu arada eksi ifadesi ve artıyla da tutuyor. Cümlemize de eklendiğinde ve çeviri yaptığımızda da Edirne'yi rahatlıkla doğru cevap olarak sınavda seçebiliriz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.